Şu an gördüğünüz gibi. Lan bu da kim? Abi bu da kim? Catnap'in yeni arkadaşı mı? Arkadaşlar bu da kim? Catnap'in yeni arkadaşı mı bu? Abi kim bu? Bu Dogday mı? Hani Poppy Playtime Chapter üçte oynadığımız Dogday. O değil mi? Durun bir dakika, durun, kamerayı hemen oraya götürün. Abi bakın orada şu an, bakın orada. Bakın orada. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu videoda sizlerle bu videoda önemli bu videoda sizlerle beraber Catnap'i bulmaya çalışacağız. Çünkü arkadaşlar önemli bir şey var. Catnap'in yanında bir tane yeni arkadaşı gelmiş. Hatta ismi D E Day mi, adı neydi bilmiyorum. Adı Dogday. Evet, Dogday'ı bulmaya çalışacağız. Bugün sizlerle arkadaşlar Catnap'in yeni arkadaşı Dogday'ı bulmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki Catnap'i önceden de drone kameralarına yakalamıştık. Bugün de drone kameralarına yakalayacağız. Ve arkadaşlar videoda neler olacak sizlerle göreceğiz. Bu arada bana abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, evet, şimdi sizlerle beraber o böyle oraya bakacağız. Böyle hani o zaman o eve bakmıştık ya, şimdi o eve gene bakacağız. Şimdi arkadaşlar hemen drone'umu çıkardım. Şimdi bakıyoruz. Hazır mısınız? bir, iki, üç bakıyoruz. Abi şu an gördüğünüz gibi bir şey yok. Bir şey yok ya. Tam bir şey yok. O zaman arkadaşlar yeni bir kamera kattım bir yere ama bilmiyorum nereye. Oraya bakacağız. Yeni bir kamera daha kattım. O hastanenin oraya kattım. Şimdi hastanenin oraya da bakıyoruz. Evet. Baktık şu an hastanenin oraya da bakıyoruz. Abi şu an orada da yok. Peki şu evin önüne bakalım. Evet ya, baktık. Lan! Catnap! Catnap burada. Bakın Catnap burada. Catnap burada bakın. Abi Catnap burada ama tek Catnap mi burada? Abi şu lan nereye gitti? Durun dakika, durun. Durun. Arkadaşlar bakın Catnap oradaydı. Şu an gördüğünüz gibi Catnap'i gördük. Evet arkadaşlar Catnap'i gördük ama nerede olduğunu bilmiyoruz tam olarak. Evet. Acaba oraya gitsem mi ya? Arkadaşlar ya oraya gideceğim, durun bir dakika. Orada kızlar var. Gizli gizli gideceğim oraya.
Evet arkadaşlar, oraya gizli gizli gideceğim. Bakın böyle kestirmeden gideceğim oraya. Sizlerle beraber arkadaşlar. Arkadaşlar evet, oraya kestirmeden gideceğim. Bu arada bakın ben hastanenin oraya kamera katmıştım. Hastanenin oraya da bakacağız. Gitmişken. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dur dur dur. Orada bir şey var sanki. Bakın kayboldu. Durun bir dakika. Oo. Dogday mı o? Bakın o Dogday mı? Dogday orada. Bakın Catnap'in arkadaşı Dogday. Abi ne işi var Dogday'ın orada? Dur bir dakika. Oraya gitmeyelim biz. Biz Catnap'e bakacağız. Dogday oradaydı bakın. Neyse ondan sonra ilgilenirim. Ben şuraya bakacağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar nereden nereye geldik ya?
Sessiz olun. Bir dakika. Şu an sessiz olmamız gerek. Şu an gizli gizli bakacağız abi. Şu an gördüğünüz... Ulan! Catnap orada, bakın Catnap orada. Arkadaşlar bakın Catnap orada abi, ananı satayım orada. Bakın Catnap orada. Abi Catnap orada. Bak dur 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 dur. Sessiz ol, sessiz ol. Ayak sesleri geliyor bakın. Sessiz olun, durun bir dakika. Abi şu an gördüğünüz Dogday arabanın üstünde. Arkadaşlar bakın Dogday arabanın üstünde. Dogday arabanın üstünde abi. Kaç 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 abi kaç. Kaç abi kaç. Buradan kaçmamız gerek. Abi kaç. Abi kaç kaç. Arkadaşlar kaçalım hemen. Dogday burada. Abi Dogday burada. Abi ne yapacağım ben? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Dogday ile Catnap oradaydı. Az önce Dogday'ı burada gördük. Şimdi Catnap ile Dogday orada. Şimdi birazdan sizlerle drone kameralarına bakacağız yine. Evet. Burada ne yapıyorlar? Ha, burada şey yapıyorlar. Ben bir şey söylemeyeceğim çünkü yorgunum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrar şey yapıyoruz. Bakın buradan gelmiş. Şimdi buradan gidiyoruz. Aman ya. Oğlum ya.
Arkadaşlar geldik. Şimdi sizlerle bakabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar sizlerle beraber Catnap'in oraya bakacağız yine ama şu an gördüğünüz gibi yoklar. Abi onları orada gördüm. Yoklar. Abi nerede bunlar ya? Durun bir dakika. Şu hastanenin oraya bakalım. Ama şu an gördüğünüz gibi lan Catnap'le Dogday orada bakın. Abi buraya gelip beni öldürmesinler. Yoksa beni takip mi ettiler? Abi. Arkadaşlar ne yapacağım ben ya? Dur bir dakika, gene hastanenin önüne bakalım. Lan yoklar. Dur bir dakika, şu evlerin önüne bakalım o zaman. Şu evin oraya. Baktık. Orada yoklar. Nerede bunlar? Arkadaşlar bunlar nerede ya? Nereye gitti bunlar? Neredeler bunlar? Nereye gittiler? Arkadaşlar şu an sessiz olmalısınız. Çünkü arkadaşlar az önce bakın burada kim var? Catnap'le Dogday burada bakın. Bakın şu an hepsi önümde abi. Arkadaşlar hepsi önümde. Catnap, Dogday bana zarar vermeyin. Abi ne yapacağım ben? Lan. <laughs> Ne oluyor lan? Kırmızı buhar çıkıyor. <laughs> Yardım edin. Kırmızı buhar çıkıyor. Aa, arkadaşlar yardım edin. Abi yardım edin.